Sushi. Sushi.
Arkadaşlar günaydın. Şimdi Shinjuku istasyonuna geldim. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Edecektik ki ben galiba kayboldum, istasyona çıkamıyorum artık. Ano, sumimasen, deguchi wa doko desu ka? Kochi desu. Arigatou gozaimasu. Nishiguchi.
そう、西口、上にね、上に、地上にね。
上に。ああ、わかりました。
うんうん。
わかりました。これ本当に難しい。
そう、難しいよ。日本人でも難しいからね。
はい。
そう。そうね。
本当にありがとうございます。助けてくれた。
いえいえ。旅行トリップうん。
旅行？はい、トリップです。旅行。<laughs> 私はトルコ人。
えっと、えー、あ、トルコ人トルコ人トルコからじゃあ。
トルコ人。はい。はい。
一人
<laughs> 一人です。
すご
<laughs> ありがとう。
い。で、ずっとね、まっすぐ行ったところだと思うから、うんうん。
ああ、オッケー。ありがとうございます。本当に。 <laughs> 助けてくれた。
ね、ここわかんないよね。本当に。ね。本当日本人でもわかんないよね。本当に。広すぎるからね。
はい、そうです。
うん。
本当に難しい。
難しい。いくつ？
でも美しい。
うん。How old are you?
うん、にじゅうよん。
にじゅう。
<laughs> ありがとう。
若い。
お前も。 <laughs> ありがとうございます。
これをね、ずーっとまっすぐ、まっすぐ。でね、ほら、そこに、あの、上がる。
はい。はい、わかりました。
うんうん。多分そこら辺にあるから、そその画面が。
ありがとうございます。はい。
うん。うん、気をつけて。
ありがとう。本当にありがとうございました。<laughs> じゃあ。Ya. Çok şirindi, yerim ben bu kadını. Resmen benimle yukarı çıktı, yani yolunu değiştirdi. Hani ilk gün o bana yardım eden çocuk gibi. Arkadaşlar çok yardımseverler, aşırı tatlılar. Bayılacağım. <laughs> Çok şirin. Arkadaşlar şimdi dışarı çıkmayı becerebildiğimize göre ben şöyle bir yola bakacağım. Nasıl gideceğimize bir bakayım haritadan. Ve kedi kafeye gidiyoruz. Hoşçakalın.
音声メッセージが既存のウェブサイトを超えたコミュニケーションを実現。目で見るだけだったウェブサイトに音声情報をインクルードすることで、情報に新しい価値を与え、他社との差別化に効果を発揮します。音声音声メッセージが音声音声音声メッセージが既存のウェブサイトを超えたコミュニケーションを実
Arkadaşlar şu tatlılığa bakar mısın? Ama beni çiziyordu az daha var ya. Bu şeyle tasmasızlara vermiyormuşuz arkadaşlar ödülleri. <laughs> O da benim yanıma geliyor. Şöyle bir matcha latte aldım. Ya sen ne kadar meraklı bir şeysin ya. Arkadaşlar şuna bakar mısınız? Şuna bakar mısınız? Ya. Patilerini şimdi patilerini yesinler. Her şeyi yaptırıyor arkadaşlar. <laughs> Para verince bunlar sizin köleniz oluyor. <laughs> Ya seni yerim. Seni yerim. Ay. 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 Bak suratı görüyor musunuz? Çok güzelsin. Canım. <laughs> Nasıl mayıştı? Ben galiba sana aşık oldum. Ah canım. Ah canım, ben bir tane daha geldim. Ben galiba bu kediyle aşk yaşıyorum. Seni yerim. En çok bunu sevdim galiba. Bir de o küçük bacaklı da çok tatlı arkadaşlar. Hepsi. Gel. Gel kısa bacak. Gel bodur seni. Gel çibi. Kanka. Ay kanka <laughs> Bu küçük olan var ya kısa bacaklı. Yanından kedi geçerken şöyle yukarı bakıyor ya. Çok komik. <laughs> Baksanıza. Çok komik. Tabii size kimse böyle numaralar yapmıyor değil mi benden başka? Şaşırırsın. Çok güzel. Gel sen de gel. Gel. Sürdü lan beni.
Tamam aşkım, anlaşıldı. Seninle şeyimiz uymadı. Enerjimiz. Sevmiyorum lan seni, gidiyorum ben. Gel seni ben etrafında deniyor. Ay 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 ay. Gel kucağıma gelmek ister misin? Ay. Ay seni yerim nasıl sevdiriyor. Çok güzelsin sen.
なんか食べてるの撮った方がいい？
<laughs> Ay.
お前、お、お前ダメだな。お前な、首をつけてないからお前ダメだ。
はい。
首をつけてない。お前は、はい、じゃあお前、お前に来い。
はい。
ほい、ほい。 <laughs> これだね。
<laughs> かわいい。
<laughs> うん。もうないよ。もうないかね。
血管毒で。
うん。
うん。
え、いたやつか。
Arkadaşlar bu kedi çok çılgın. Bana da böyle şeyler yaptı. Bunun tasması yok, o yüzden besleyemiyoruz. Ama herkesin üstüne atlıyor böyle. <laughs> Çok komik ya. Aynı bizim Türk kedileri gibi arkadaşlar. Bu bence Türkiye'den <laughs> göçmüş. Sen benim aşkımsın sen. Sana aşık oldum. Bu da ısırıyor manyak. Demin bir tane kediye vurdu. Ruh hastası. Bakın böyle şeyler alıp bunları besleyebiliyorsunuz. <laughs> Çok tatlı. Arkadaşlar ben girmeden önce içecek aldım. <laughs> Hata ettim ama burada e, ücretsiz, yani girdiğiniz yani e, süre boyunca, burada olduğunuz süre boyunca istediğiniz kadar içecek içebiliyorsunuz arkadaşlar, sınırsız. Sadece tek bir kural var. Biri bitmeden, hani bir içeceği bitirmeden diğerini açmıyorsunuz. Yani başka bir tane almıyorsunuz bu şekilde. Burada da girerken ellerinizi falan yıkamanız için, hani kedilerin hijyeni için bir şey var. Hatta buraya gelmeden önce elinize de sprey falan sıkıyorlar arkadaşlar. Elinize size böyle dolap veriyorlar. Bu da ücretin içine dahil. Burada çıkacağınız saat tam bilgileri de yazıyor. Anahtarınız var arkadaşlar. Burada alt kısma ayakkabınızı koyuyorsunuz. Üst kısma da çantanızı koyuyorsunuz. İçeri sokamıyorsunuz bu şekilde. Arkadaşlar bakın burada soruyorlar size çıkarken hangi kedi sizin favorinizdi diye. Benimki buydu, hatırlarsanız zaten çektim. Adı Yuki'ymiş, yerim ya. Ay dur şu. <laughs> Çok tatlı. <laughs> Şimdi çıktım kafeden. Çok güzeldi. Ben yani ne diyeyim ki, buraya arkadaşlar geliyorsanız kesinlikle deneyimlemeniz gereken bir şey bence. Gerçekten çok güzeldi. Çok tatlıydı. O Yuki'ye hayran oldum arkadaşlar. Bakın bana onun kartını verdiler. Bakın Yuki'ymiş adı. Çok tatlı.
Soruyorlar işte, diyorlar ki hani hangi kedi favorinizdi? Dedim bu. <laughs> Adı da Yuki'ymiş. Bu da yazıyor zaten. Bakın evet. Yuki. Siz okuyamazsınız da ben okuyabiliyorum. <laughs> Japonca bilmenin yararları. Şimdi nereye gidelim arkadaşlar? Bugün sanki plansız çıktım ya. Ne yapsak? Kabukicho'ya gideceğiz. Buradaki restoranlardan birini deneyeceğiz. Muhtemelen şuradakini deneyebilirim. Şurada bir tane restoran var. Bakacağız, durun. Şimdi bir soğuk bir yere girip bir yer araştırayım. Şuraya gireyim. Yine bir oyun yeri buldum arkadaşlar. Ama vallahi söz oynamayacağım. Sadece serinlemek için giriyorum. Çok sıcak çünkü ke- bakın saçıma bakın zaten. Nasıl nemden şey oluyor böyle, ne derler ona. Çok iyi bunların klimaları. Gerçekten. Arkadaşlar bir arkadaş şunu kazanmaya çalışıyordu. Öğreteyim derken oyuncak kazandım. You can have it. <laughs> You're welcome. <laughs> And enjoy Japan. <laughs> You can say bye bye. Arkadaşlar ben bir tane daha <laughs> oyuncak kazandım. Gösteririm oturduğumda. Şimdi bir tane e, udoncu var burada arkadaşlar. Shinjuku'da. Çok popülermiş orası. Yani şey diyor yorumlara göre Shibuya'nın aman Shinjuku'nun en güzel hani udonunu yapan yerlerden birisiymiş. Fiyatları çok uygun gözüküyor. Şimdi gidip deneyeceğiz arkadaşlar.
好き sushi 好き sushi 好き sushi 好き sushi いくよ。あー美しく聞こえてく自然なハーモニー、優しく包まれるこのままいさせて。
Arkadaşlar bir moral bozukluğu yaşadım şu an. Apple'ın mağazasına gittim ve e, dedim ki tax free'niz var mı dedim. Biliyorsunuz eğer e, Türkiye, ay Türkiye diyorum, <laughs> Japonya'da e, yanınızda pasaportunuz varsa, yani Japon e, harici bir vatandaşsanız, Japonya'ya gelmiş turistseniz şöyle bir şeyden yararlanabiliyorsunuz arkadaşlar. Vergi ödemiyorsunuz. Ama bu şöyle, her mağazada olmuyor. Mesela Apple'ın mağazası international olduğu için diyor ki burada diyor yok diyor. O yüzden Akihabara'ya gitmemiz lazım. Akihabara'da Japonya'nın en büyük elektronik mağazası var böyle. Hani Apple falan da orada çok ucuz. Oradan alacağız. Yani ben herhangi bir Apple mağazasından alabileceğimi düşünüyordum. Hani bir telefonla bilgisayar alışverişi yapacağız. Yapamadım. Olmadı yani, hiç istediğim gibi gitmedi şu an. Bir şey diyeceğim. Burada da elektronik mağazaları var. Belki buradaki bir yerden <laughs> alırım yani. Bir sorayım yine. Bakalım. Durun, belki bulurum.
音声メッセージが既存のウェブサイトを
Evet arkadaşlar. Şimdi Shibuya'ya geldim. O elektronik mağazasına gideceğiz, büyük olan. Ve telefonla bilgisayar bakacağız. Ben bilgisayarı bugün alırım gibi düşünüyorum. Eğer tax free varsa orada. Annemin de telefonuna bir bakmam lazım. Türkiye'ye sokabiliyor muyum? Onu bir iyice öğrenmem lazım. Arkadaşlar evet, benim alacağım bilgisayar bu ama koyu grisine karar verdim. Şu renkten döndüm. Yine beni cezbediyor bu renk ama ne yapmalıyım bilmiyorum. Ya bu renkten sonra sıkılırmışım gibime geliyor. Ben koyu grisini alacağım. Karar verdim, en azından daha klasik. on beş inçliğin iki yüz elli, iki yüz elli altı gigabaytını alacağım arkadaşlar. Ee, normal fiyatı bu. Görebiliyor musunuz? Normal fiyatı bu. Fakat bunun üstünden yüzde on indirim uygulanacak. Çünkü biz, e, Japon vatandaşı olmadığımız için buranın vergisini ödemek zorunda değiliz arkadaşlar. Bu şekilde çok iyi değil mi? Konnichiwa.
はい。
この、えー、コンピューターです。でも、えー、この色じゃない。
はい。はい。他の色がいいですかね。
はい。
他の色、これと、一応このミッドナイトとスターライト。
これじゃない。
これシルバ
No. Um, dark gray.
ー。ああ、ありますね。スペースグレーで。
あります？はい。
ね、はい。
はい、スペースグレー。はい。
で、モデルはどのモデルがいいですかね。
これです。
にひゃくごじゅうろくのじゅうごインチで。
はい。じゅうごインチ。
こちらの大きさですね。
はい。はい。えー、 tax free ありますか？
はい、お使いいただけます。
はい。ありがとうございます。
で、こちらで、えっと、はい。
そして、あ、英語はありますか？
今、英語だとちょっと 確認しますね。
No, no. 英語は話しますか？君。
少しだけ、はい。
えー、
キーボードは日本語か英語と、日本語で。
に、日本語。はい。
日本語だと、
お願いします。ありますか？
少々お待ちくださいね。
Böyle Japonca klavye istiyorum da bakıyor şimdi var mı diye. Umarım vardır.
この色のみですね。
Aa, ただのこの色。
そうなんですよ。この色でしたら在庫あるんですけども、スペースグレーは今ビックカメラの全店舗で在庫がないんですよ。
わかりました。あー、本当ですよ。じゃあ、どこかで見つかり。Arkadaşlar on beş Pro Max'lerde ve Pro'larda fiyatları bu şekilde.
まあ、新しいというよりは全て新しいんですけども、こちらはモル、モ デルとしてウルトラっていうモデルでして、なんか ライディングそうでされたりとか いうモデルで すね。
Şuraları e, tax free. Ama şu an burada hiçbir renk kalmamış. Anneme alacaktım. Belki onu başka mağazadan alırım. Arkadaşlar şimdi kasaya gidiyoruz. Bayağı uyguna alıyorum.
こちらで少々お待ちください。
はい。ありがとうございます。Şimdi burada bekleyeceğim. Sıra var biraz kasada. Gri, koyu grisini alıyorum ama Japonca klavye alamadım çünkü tükenmiş her yerde. Neyse artık yapacak bir şey yok. Ekstra belki Japonca klavye alırım. Aa, ano, sumimasen.
これ中にはシャージャーはありますか？
入ってます。
はい。はい。
ケーブルとチャージャー入ってますね。
OK. OK. ありがとうございます。Arkadaşlar içinde şey de varmış, şarj aleti varmış. Artık şeyinkini satmıyorlar ya bu iPhone'larda, bir sorayım dedim. Arkadaşlar bu şekilde pasaportunuzu veriyorsunuz ve işliyorlar. Ve indirimden yararlanıyorsunuz. Gördüğünüz üzere. Hay. Fiyatı da şu şekilde arkadaşlar. あの、fifteen Pro Max ありますか？
フィフティーン Pro Max ですね。
はい。白の色。
こちらにあれなんですけど、白色が欲しいですか？ホワイト。
はい。そして、
ごひゃくじゅうに。
はい。
It is a YouTube?
はい。
Oh, right.
<laughs> You want to say hi?
Oh, hi.
<laughs> They don't have fifteen Pro Max anywhere.
Really?
Yeah, like for example in Bic Camera.
Oh my god.
Yeah. It's all sold out.
Oh, thank you for coming.
<laughs> But in here there is no tax free, right?
Uh, actually, no. So, uh, so, uh, it is mean, uh, you have to pay, including tax. So, but device is right.
Mm-hmm. Yeah.
So, fifteen Pro Max, and then the, it's right?
Yeah, five hundred
Yeah. Okay, the white. Titanium.
white color.
Yes, we have. Yes, we have. Yes, yes.
You have. Okay, I will buy it. Arkadaşlar telefonu Apple'ın kendi ma- mağazasından aldım. Çünkü diğer, yani benim bilgisayar alışverişi yaptığım mağazada hiçbir rengi ve hiçbir şeyi kalmamış. Tükenmiş hepsi. Thank you. Arigatou gozaimasu. No, it's okay. Thank you for, thank you. Çünkü arkadaşlar benim bilgisayar alışverişini yaptığım o mağazalar Bic Camera. Orada biliyorsunuz tax free geçerli. Ben şu an tax free olmadan yani e, normal fiyatını ödedim. Ödeyerek aldım telefonu. Çünkü bütün mağazalarda tükenmiş. Bütün semtteki bütün mağazalar tükenmiş ve bütün renkleri. <gasps> Bu ne? Ay sulama varmış orada. Yağmur yağıyor sandım bir an. Öyle yani. Bütün renkleri tükendiği için bütün mağazalarda Apple'ın kendi mağazasına gelip oradan almak durumunda kaldım. Bu şekilde. Hediyen yolda anne geliyor. <laughs> Arkadaşlar MacBook Air'in on beş inçlisinin de fiyatı bu kadar. Ama ben Big Mac, e, Big Camera'dan aldığım için e, yüzde on tax free uygulandı. Ama Apple'dan alırsanız bu fiyatta. Bu da küçük boyutu. Fiyatlar bu şekilde. Evet <laughs> arkadaşlar. Bu da bu videonun kapanışı <laughs> olsun. Birkaç gün geçti aldım bunu ama çünkü arıyordum. Hepsini aynı video koymak istedim. Hani siz bu şekilde izleyin. <laughs> Artık yapacak bir şey yok. Telefonla bilgisayar alışverişimiz bu şekildeydi. Bence yine de çok çok uygun aldığını <laughs> düşünüyorum yani. Ne kadara geldi? kırk altı bine tekamül ediyor arkadaşlar. Japonya'dan alırsanız on beş Pro Max. Beyaz rengi ve beş yüz on iki gigabaytını aldık. Mesela ben İngiltere'den aldım telefonumu. Kaça? kırk bir bine falan almıştım yani ki, e, benimkisi iki yüz elli altı mı ne? Hani evet. Bence bayağı bayağı karlı oldu. Güle güle kullan anne. Siz de videoyu beğendiyseniz ve yararlı bulduysanız lütfen beğenip takip etmeyi unutmayın. Merak ettiğiniz her şey için de yoruma yorum bırakabilirsiniz. <laughs> Garip bir cümle oldu. Hoşça kalın. Yoruma yorum bırakın. Yoruma yorum bırakın. <laughs> Yorumlara yazabilirsiniz arkadaşlar.